Onu mu çek? Sen, sen... Tamam, kahverengi geldi.
Tamam. Şunu ortaya mı koyuyoruz şöyle? Sen.
Bir sonraki ben.
Sen çek.
Ben mi çekeyim?
Hı hı, hadi bismillah.
<laughs> otuz yedi. Var mı?
otuz yedi. Yok.
Yok mu?
Hı.
Bunu buraya koyalım da bu kesin uçurur bunu. otuz.
otuz. Bende yok.
Bende de yok.
Mınış ne yapıyorsun Mınış? <laughs> Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Başladı. otuz altı var mı?
otuz altı yok. Mınış taşları kaybetme. Ay yutar. Yapma oğlum. Yapma bak. İçine mi koysak ki? Çünkü durdurmayacak.
Ha, öyle yap, öyle. Öyle yap. Üç tane olacaktı. İki. Bir tanesi bunda hala. <laughs>
<laughs>
on beş var mı?
on beş bende var. Mınış karıştırdım bak. Ha, on beş burada. Bu neydi? Oğlum ne yaptın? Bak yerleri hep gitti karıştı ya. Mınış ne yaptın oğlum? <laughs> Kaçtı bu? Al, ha.
dokuz.
<laughs> Hadi bir tane daha çek. Çek abisi.
yetmiş üç.
yetmiş üç yok bende. Dur.
kırk altı
kırk altı.
var.
Hı.
beş.
Bende var.
O da var. sekiz.
sekiz yok.
Yok. yetmiş sekiz. Ben
Ay ay ay.
Tombala yapmış bulunmakta oğlum. Ben de yapamadım. Bir tane taş kala. <laughs> Oyunu bitirdik.